Merhaba arkadaşlar. Bugün cezalı kafa topu oynayacağız. İlk önce yeni kanal açtım. Size belirtmek isterim. Abone olmayı unutmayın sakın. Ve video beğendiyseniz likelayın lütfen. Şöyle bir çarkımızı çevirelim. İyi şans, iyi şans, iyi şans, iyi şans. Aa, ama bu kötü şans. Ben bunu ne yapayım ya, kötü şans. Oo, süper. Güzel, güzel. Böyle bir oyunumuza başlayalım. İlk önce yeni bir maç yapalım. Amatörler diyelim. Lazım değil bize. Rakip aranıyor. Evet arkadaşlar, döndüm. Başlıyoruz ve buzu alalım. Devam edelim. Türkmüş arkadaş. Şöyle atalım. Şerefsize bak. Güzel kaleci ha. Hayır ya, hayır, hayır, hayır. Olamaz böyle bir şey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gol! Han kanal gol atıyor. Hayır be. 2-1. 2-2. Bol şans diyelim. Gol 3-2, Han kanal gol atıyor. Gol 4-2, Han kanal gol atıyor. Hayır be. Ta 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 ta. Gol, Han kanal gol atıyor ve 5-3 oluyor skor. Gol 6-3. Ha, şimdi like göstersin ha. Biz de ha ha diyelim.
Gol 800. Son kanal gol atıyor. Yakıyor ortalıkları. Sanırım bundan yırttık. Bu oyuncu salak ya. Hı? Ne oldu? Ha, ha, ha. İşte bu. İşte bu, kazandık arkadaşlar. Evet demiştim, iki el atacağız. Birinden yırttık. Birinden de oynayacağız. Bakalım kazanacak mıyız? Yoksa limonu yiyecek miyiz? Acı limon. Bir tane de bakalım arkadaş. İki el atacağız. Bu da başlıyoruz. Gol atıyor han kanal. Cezalı kafa topu. Yakıyor ortalıkları. Bekliyor ki ben geleyim, şerefsize bak. Şerefsiz. Al lan, al lan. Ne oldu ha? Ha? Ne oldu? Vay be, taktik yapıyor. 3-2. Sorun yok, sorun yok. Ne oldu? Ne oldu ha? Hayır be, hayır be. Hayır be. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir sorun var idi. Onu çözmeliydim. Mutlak. Gol, gol. Çabuk. Bir tane de gol atayım. Arkadaşlar diyorum, beraber olursa, maç biterse saniyenin yerine kızıl top, kızıl futbol topu olacak. O da beraberlik demek. Orada bir gol yesem ben kaybettim demek. Bir şans diyelim. Vay şanslı adam. 9-7 atıyor han kanal. 17 3 3-0 öndeyim. Adam çok basıyor ya. Ya kazandım ya, Allah'ını seversen. Onu da yemedim limon. Tamam arkadaşlar, sizin şerefinize bir el daha atayım. Video kısa oldu. Arkadaşlar bunu önertmek isterim ki size. Benim laptopta da Minecraft videoları çeksem.
Videolarını çekeceğim. Güzel Minecraft'ta 1.8.1 sürümünde Minecraft yapacağım. Ve orada Hunger Games, Skywars, Egg Wars, Bed Wars falan oynayabiliriz. Bazen kanalımız çok büyürse arkadaşlara hediyeli villa yarışması yapacağım. Bakalım. Diyelim. Vay be. Güzel oynuyor be. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Üzgünüm. İşte Han Kanal atıyor. 1-1 yapıyor sayı. Ve hoppa. Güzel kurtardı. At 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 at. İşte bu 2-1 Han Kanal yapıyor ortalıkları. Evet arkadaşlar ve Han kanalı izlemeye devam edin. Güzel videolarım olacak. Bu ilk videom benim. O zaman bunun şerefine bir 15 like falan gelse çok güzel olacak, sevineceğim. Ben vermedim sana. Yanlış verdik artık. Ya kalenin içine gitmiş ya. Hayır, sayılmaz bu. Gol sayılır. Şerefsizler. Gol gol gol. 5-3. Hayır be, hayır hayır. Şerefsiz. Arkadaşlar. Beraber oldu ya. Ne oldu? Beraber olmadı mı arkadaşlar? Bir bakalım. Arkadaşlar. Geri döndüm arkadaşlar. Ve 5-5'e nasıl? Aa, bu sefer limonun yarısını yiyeceğim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Ben size limonun yarısını bir dakika göstereyim.
Evet arkadaşlar, döndüm ve limonumun yarısını yedim. Şimdi bir el daha atacağız. Ama bu son olsun. Video kısa oldu çünkü. Yapalım, ne yapalım. Hadi arkadaşlar. Fethi Dede. Fethi Dede. Gol atıyor Han Kanal. Ay, orada boyu yetişmiyor ki zaten ya. Şerefsize bak sen, bak bak sen, bak bak bak. Oo, Han Kanal gol atıyor. Hayır ya, hayır hayır hayır. Fethi Dede. Hayır hayır hayır, olamaz. Evet arkadaşlar. Bu oyunu kazanacağım. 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 Hayır. Sen kimi dövüyordun lan az önce? Ha? Sen kimi dövüyordun lan? 4 tane, 50 saniye 4 tane gol vurmalıyım bu arkadaşa. Ölçüm arkadaşlar, elimdeydi. Hayır ya, şerefsiz. Ya kazandı ya. Of ya, of, kazandı. Olamaz. Kazandı ya. Üzgünüm arkadaşlar. Ve ben limonumu yemeye başlayayım. Hayır hayır. Çok kötü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve yeni videom için hoşça kalın. Yeni videomu yarın çekeceğim. Yani her günde bir video çekeceğim. Bugün kafa topu çektim. Yarın Minecraft çekeceğim. Başka günler böyle böyle videolar çekeceğim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ve şok şok şok. Yeni videom her yarın gelecek. Hoşça kalın.